Patates kızartması yapıyoruz.
Nasıl?
Magule. Magule magule.
Çıkın köfte yapayım mı? Yer misiniz ya? Yarın yemek mi yaparsınız yoksa? Yemek.
Şeytanlara sor. Ben şimdi köfte.
Doğramayı doğruyorsun ama.
He? Doğramayı doğruyorum bana.
Doğramayı doğruyor.
Pırseyin öğretti, pırseyin.
Çekişi güzel ama.
Hı?
Çekme görüntüsü güzel.
Ortalama kaç ton kesiyorsunuz günde?
Ortalama 2 veya 3 ton ile değişiyor. Toptan parakende satış yapıyoruz. BİM, ebesinin BİM'i. Tavuk dönerin içinde kullanılıyor.
Evet.
Kızartma, barbekü sos yapımı, ayran.
Biraz biraz ince doğruyorsunuz gibi.
İnce doğramamızın
Nedir?
sebebi daha güzel patates kızartmaları olması için.
Bu nerede ıslanmış ya?
Patates kızartmamızın ismi şeytan patatesi.
Eyvah.
Sıcakta yandığı için şeytan patatesi adını verdik.
Hmm.
Bunu şeytan da yiyor genelde. Bunu dışarı taşıyor gördüğünüz gibi. İnceliğini görüyorsunuz bakın. Bak gördün mü bak. Bak bakın.
Mükemmel.
Bak.
Teşekkür ediyoruz.
TikTok canlı yayın bu.
Canlı. Teşekkür ediyoruz.